Evet arkadaşlar, yeni berberimizi bulduk. Evlere servisimiz var. Her türlü saç model, sakal modeli itinayla yapılır. Yeni ustamız. Ustamız ferah kesebilmek için odanın ortasında kesiyor. Banyoyu tercih etmiyor. Ustamız Amerika'dan geldi. Yavaş. Ustamızın eli çok hızlı. Tamamen ciddi takılıyor ustamız. Sohbet bile etmiyor. Görüyorsunuz. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan her türlü kesim işini yapıyor. Siz de tıraş olmak istiyorsanız
Bu eve gelin.
ustamızdan lütfen randevu alın.
Ha, videoyu kapatsana.
Ben ben seni seviyorum ben. Ay. Fena mısın?
Görüyorsunuz elinin hızını. Saçımıza çıkmıyoruz. Yukarıda çıkma oğlum. Yavaş yavaş.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Güzel oldu değil mi? Başla.
Evet arkadaşlar, tıraşımız bitmiş bile.
Tarayıcımız son kaldı.
Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni berberimiz tamamen kirli sakal yaptı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Ustamızı seviyoruz.